Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. AK Parti olarak 19 yıldır ülkemize, milletimize eser ve hizmet kazandırmak, büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmek için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde gece gündüz çalışıyoruz. Bu iddiamızı geçtiğimiz 19 yılda her alanda ülkemize kazandırdığımız güçlü eser ve hizmet siyasetiyle, altyapısıyla bunun üzerine bina ediyoruz. Ülkemizin 81 vilayetinde olduğu gibi Mersin'de bu dönemde Cumhuriyet tarihinde eşi benzeri görülmemiş eserlere ve hizmetlere kavuşturduk. AK Parti olarak Türkiye'yi kat ve kat büyütürken Mersin'de bu büyümeden nasibini aldı. 19 yıllık AK Parti iktidarımızda eğitimden sağlığa, adaletten emniyete, ulaştırmadan enerjiye, sosyal yardımlardan toplu konuta her alanda Mersin'e yapılan yatırım tutarı tam 38 milyarı geçti. En son Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen ay Mersin'e teşriflerinde gerçekleştirdiğimiz toplu açılış töreninde yatırım tutarı 3 milyar 260 milyon lira olan tamamlanmış projelerin resmi açılışları yapıldı. Değerli basın mensupları, eğitimde 5617 adet yeni derslik inşa ettik. Şehrimize ikinci devlet üniversitesi olarak Tarsus Üniversitesi'ni kurduk. Yüksek öğrenim öğrencileri için 4726 kişi kapasiteli yurt binaları açtık. Toplam 61 spor tesisi inşa ettik. Sosyal yardımlarda Mersinli ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın toplam 7 milyar liralık kaynakla destekledik. Sağlıkta 15'i hastaneden oluşan toplam 47 sağlık tesisi inşa ettik. Mersin'i 1300 yataklı şehir hastanemizle buluşturduk. Şehir hastanesi standartlarındaki 600 yataklı Tarsus Devlet Hastanemizin yapımında son aşamaya gelindi ve çok yakında taşıma işlemleri başlayacak. Aralarında 200 yataklı Mezitli Devlet Hastanesi'nin de bulunduğu 6 sağlık tesisimizin plan, proje ve ihale çalışmaları sürüyor. Toplu konutta Mersin'de 3890 konutlu sosyal donatısıyla birlikte sizlerin istifadesine sunduk.
1045 konutun yapımına devam ediyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız için Mezitli'de 262, MUT ikinci etapta 324 olmak üzere toplam 588 konut yapıyoruz. Mezitli'deki konutları yıl sonuna kadar hak sahibi vatandaşlarımıza vereceğiz. GÜLNAR ilçemizde 205 konut, bir cami ve ticaret merkezi inşamızda da sona geldik. Önümüzdeki günlerde hak sahiplerine konutlarını teslim edeceğiz. AKDENİZ ilçemizde Çay Mahallesi'nde kentsel dönüşüm projemiz kapsamında 416 konut, 36 dükkan, cami ve ticaret merkezi inşası sürüyor. Bu konutları da yıl sonuna kadar vatandaşlarımıza teslim etmeyi planlıyoruz. Muzaffer Yalçıntaş Millet Bahçemizin açılışını yaptık. MEZİTLİ ve AYDINCIK Millet Bahçelerimizde çalışmalarımızı hızlandırdık. Ulaştırmada Mersin'i son 19 yılda 278 kilometre ilave bölünmüş yola kavuşturduk. Yapımı devam eden Çukurova Bölgesel Havalimanı bağlantı yolunu, TARSUS ÇAMLIYAYLA yolunu, SİLİFKE MUT ayrımı, GÜLNAR AYDINCIK yolunu, TARSUS Turizm Merkez yolunu ve ANAMUR Kazancı Ermenek yolunu seneye tamamlıyoruz. AKDENİZ sahil yolunun kalan kesimlerini, SİLİFKE MUT yolunun, GÜLNAR MUT yolunun, ERDEMLİ Güzeloluk Ayrancı yolunun ve Mersin TARSUS Otoyol ayrımı, Mersin Organize Sanayi Bölgesi Otoyol bağlantı kavşağını ise 2023'te hizmete alıyoruz. Adana Mersin Demiryolu'nu yeniledik. Seyahat süresini eskiye göre yarı yarıya indirdik. Yine Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hattında da çalışmalarımız etap etap sürüyor. Çukurova Bölgesel Havalimanımızın inşaatı ilerliyor. Mersin'e 2 yat limanı, Anamur'a bir iskele kazandırdık. ERDEMLİ Balıkçı Barınağı'nın yapımı devam ediyor. Mersin'e 8 baraj ve 11 gölet inşa ettik. 13 baraj ve 8 gölet daha inşa ediyoruz. TARSUS vatandaşlarımızın hasretle beklediği sulama, içme suyu ve enerji maksatlı olarak Pamukluk Barajı'nın inşasında da sona yaklaşıyoruz. Yine geçen hafta Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli'nin katılımlarıyla düzenlenen programla Pamukluk Barajı'nda su tutma işlemine başlattık. İçme suyu, sulama suyu ve enerji üretimi konularında bölgemiz için büyük önem arz eden Pamukluk Barajı tamamlandığında 180 bin dekar alan sulanacak. Yine 128 milyon metreküp içme suyu temin edilecek. Yıllık 80 gigabayt Enerji üretilecek. Yine 17 bin kişiye istihdam sağlanmış olacak. Hayata geçirdiğimiz projelerle Mersin'de 135 bin dekar zirai arazi sulanmaya başlandı. Yapımı devam eden tesislerle 243 bin dekar araziyi daha sulamaya açmış olacağız. Mersin şehir merkezi ve Tarsus ilçesinin içme suyu ihtiyacını inşa ettiğimiz isale hattı vasıtasıyla karşıladık. Mersinli çiftçilerimize toplam 2,5 milyar liralık tarımsal destek verdik. Sanayide son 19 yılda Mersin'e yeni 3 organize sanayi bölgesi, 1 endüstri bölgesi, 2 teknopark, 11 araştırma geliştirme merkezi ve 1 tasarım merkezi kurduk. Enerjide YENİŞEHİR, AKDENİZ, TOROSLAR, MEZİTLİ ve Tarsus ilçelerimize doğalgaz geldi. Yakında Muta, Seniye, ERDEMLİ ve Silifke'ye ve 2023 yılında ANAMUR, AYDINCIK, BOZYAZI ve Gülnara'da doğalgaz getirme çalışmaları planlandığı müjdesini Sayın Cumhurbaşkanımız geçen ay verdi. İnşallah önümüzdeki dönemde de her alanda Mersin'e daha büyük yatırımlar yapmak, daha büyük projeler kazanmak için çalışmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, çok kısa özet olarak sizlere anlatmaya çalıştığım bu yatırımların bölgemizde yapılmasında emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm bakanlarımıza, yine bölgemizde iki dönem milletvekili yapmış olan Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Lütfi Elvan'a, milletvekili arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için durmadan çalışmaya devam edeceğiz diyor. Hepinize teşekkür ediyorum.